Çocuklar merhaba. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşmak istiyorum. Temizlik. Evet, temizlik. Belki de daha önce duymuşsunuzdur ama temizlik neden bu kadar önemli? Gelin birlikte keşfedelim. Öncelikle temizlik sağlığımız için hayati bir öneme sahiptir. Biliyor musunuz, etrafımızda birçok mikrop ve bakteri var. Bu mikroplar hasta olmamıza neden olabilir. Eğer ellerimizi sık sık yıkamazsak bu mikropların vücudumuza girmesi çok kolaydır. Özellikle yemek yemeden önce ellerimizi yıkamak, sağlığımızı korumak için en basit ama en etkili yoldur. Unutmayın, temiz eller sağlıklı bir vücut demektir. Ayrıca temizlik sadece kişisel hijyenle sınırlı değil. Etrafımızdaki ortamın temizliği de çok önemli. Oyun alanlarımız, okullarımız ve evlerimiz her zaman temiz olmalı. Temiz bir ortamda oynamak ve öğrenmek bizim için daha sağlıklı ve keyifli bir deneyim sunar. Kirli bir yerde oynamak hastalanma riskimizi artırır. Bu nedenle oyun alanlarımızı ve evimizi düzenli olarak temiz tutmalıyız. Bu sadece bizim sağlığımız için değil, aynı zamanda çevremizdeki diğer insanlar için de önemlidir. Temizlik aynı zamanda sorumluluk duygumuzu geliştirir. Çocuklar temizlik yapmanın sadece bir zorunluluk değil, aynı zamanda bir sorumluluk olduğunu anlamalıdır. Oyunlarımızı bitirdikten sonra oyuncaklarımızı toplamak, sofrayı toplamak veya odalarımızı düzenli tutmak bize sorumluluk almayı öğretir. Bu davranışlar büyüdüğümüzde de bize yardımcı olacaktır. Temizliği alışkanlık haline getirmek ileride daha düzenli bir yaşam sürmemize olanak tanır. Temizlik aynı zamanda kendimize olan saygımızı da artırır. Kendimizi temiz ve düzenli hissetmek özgüvenimizi yükseltir. Okulda veya sosyal ortamlarda daha iyi hissetmemizi sağlar. Temiz giyinmek, güzel kokmak ve düzenli olmak başkalarının gözünde de iyi bir izlenim bırakmamıza yardımcı olur. Unutmayın, temiz bir görünüm kendimize olan saygımızı gösterir. Bir diğer önemli noktaysa temizlik alışkanlıklarının aileden öğrenilmesidir. Ailelerimiz bize temizlik alışkanlıklarını kazandırır. Onları izleyerek ve onlarla birlikte temizlik yaparak bu alışkanlıkları öğreniriz. Ailemizle birlikte temizlik yapmak hem eğlenceli hem de öğretici bir deneyim olabilir. Bu süreçte birlikte oyun oynar gibi temizlik yapabiliriz. Böylece temizlik sıkıcı bir görev olmaktan çıkar ve keyifli bir etkinlik haline gelir. Son olarak temizlik bizim için sadece fiziksel bir ihtiyaç değil, aynı zamanda ruhsal bir ihtiyaçtır. Temiz bir ortamda bulunmak zihnimizi dinlendirir ve odaklanmamıza yardımcı olur. Dağınık bir ortamda çalışmak veya oynamak dikkatimizin dağılmasına neden olabilir. Bu nedenle temiz bir alan daha iyi düşünmemizi ve daha verimli olmamızı sağlar.
Evet çocuklar, temizlik çok önemlidir. Sağlığımızı korur, sorumluluk duygumuzu geliştirir, kendimize olan saygımızı artırır ve ruh halimizi iyileştirir. Unutmayın, temizlik alışkanlığını küçük yaşlarda edinmek hayatımız boyunca bize fayda sağlar. Temiz bir dünya için hep birlikte çalışmalıyız. Şimdi hep birlikte temizliğin önemini hatırlayalım ve etrafımızı temiz tutmak için çaba gösterelim. Sevgili çocuklar, her gün yeni bir şey öğrenmeye çalışın. Sorular sorun ve kendinizi geliştirin. Unutmayın, her küçük adım büyük başarılara giden yolda önemli bir basamaktır. Bugün öğrendiğimiz tüm bilgileri unutmayın ve her zaman meraklı kalın. Yeni maceralarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.